Bugün 101. yıl dönümümüz kapsamında Anıtkabir'i ziyaret ettiniz. Onunla ilgili birkaç cümle alalım sizden.
Evet, bugün bizim doğum günümüz ama şunu söyleyebilirim. Ankara Barosu sadece bir meslek örgütü değil. Aynı zamanda bu ülkenin hukukla kurduğu bağın, adaletle ilgili hayalinin taşıyıcısı. Bu anlamda biz 101. yılımızda Anıtkabir'e, atamızın huzuruna çıkarak özellikle de bize emanet ettiği Cumhuriyet'in ve devrimlerinin taşıyıcısı ve sözcüsü olmaya devam edeceğimiz sözünü hatırlatmak istedik.
Teşekkürler. Ankara Barosu dediğim gibi 101 yıllık bir geçmişiyle Türkiye'nin en köklü kurumlarından biri. Bu tarihi miras size nasıl bir sorumluluk yüklüyor?
Bu tarihi mirasın sorumluluğu sadece hani derler ya bir ağır bir sorumluluk gibi. Biz ağır bir sorumluluk olarak görmüyoruz. Tam tersi, eskiden avukatlık belki bireysel çabayla biraz daha dosya bazlı bir mücadeleyken artık sadece mahkemelerde yapılan bir şey değil savunma. Görüyorsunuz temel hak ve özgürlüklerimiz, insan hakları ihlalleri ülkenin her yerinde yaşanabiliyor. Bir vatandaşın daha ilk bir karakolda verdiği ifade aşamasından başlayarak haksızlıklara, insan hakları ihlallerine veya protesto hakkını kullanırken bunun engellenmesi de başta olmak üzere birçok şeyle karşılaştığında avukatlar yanlarında. Bu anlamda bize yüklenen sorumluluk sadece bir meslek örgütünün dayanışması değil, ona ek olarak bu ülkedeki herkesin ve adaletin sesi olma misyonu. Yani bu misyon, bu sorumluluk bizim için gerçekten de ağır olmanın ötesinde bir onur ve onurla yerine getiriyoruz.
Peki sizce bu 101 yıllık süreçte avukatlık mesleği nasıl şekillendi? Şu an avukatlar nelerle karşılaşıyor? Nasıl sorunlarla karşılaşıyor?
Avukatlık mesleği baktığınızda bu 101 yıllık tarihte de her zaman mücadele kelimesinin karşılığı olmuştur. Yani hiçbir şeyi biz kendi haklarımızla dahi kolay elde etmedik. Avukatlık kanunu değişikliklerimiz, sahip olduğumuz haklar için dahi mücadele etmemiz gerekti. Bugün yaşadığımız ekstra şöyle bir şey var. Ülkenin de içinden geçtiği ekonomik sıkıntılar, darboğaz bu mesleği de etkiledi ve avukatlar şu anda ciddi ekonomik sıkıntılarla uğraşıyorlar. Buna ek olarak avukatlara yönelik şiddet çok fazla arttı. Mesleğini yaptığı için, görevini yaptığı için avukatları tutuklamaya başladılar. İstanbul örneğinde gördük Mehmet Pehlivan'ı, başka bir meslektaşımızı daha. Ve bu sadece avukatlık kanunu gereği işini takip etmek, işini meslek sırrı kapsamında koruyarak yürütme yükümlülüklerimizi yerine getirdiğimiz için karşılaştığımız baskılar. Siyaset her zaman belki yargı üzerinde baskı kurmayı istedi, sevdi. Ama hiçbir zaman baskı kuramayacağı ve çözüm de alamayacağı tek yer savunma. Bunu biliyor. O yüzden biz bu dönem biraz daha bu tarz mesleğimize yönelik saldırılarla, Şiddetle, ekonomik saldırılarla, işte görevimizi engellemeye yönelik saldırılarla çok karşılaşıyoruz. Ama mücadeleye devam edeceğiz.
Bildiğim kadarıyla son iki dönemdir baro başkanlığı yapıyorsunuz. Bu süreçte Ankara Barosu hangi yönde dönüştü sizce ya da siz hangi yönde dönüştürmek istediniz baroyu?
Baronun öncelikle kurumsal yapısını oturtmak ve geleceğe yönelik bir vizyon ortaya koymak istiyorduk. Bunu yaparken de bir taraftan da meslektaşlarımız arasındaki dayanışmayı ve baronun ne olup ne olmadığını doğru şekilde anlatmaktı. Biz ilk 2 yıllık süreçte bunun adımlarını sağlam bir şekilde attığımızı ve bugün de sonuçlarını gördüğümüzün farkındayız. Örneğin işte Ulus'ta genç meslektaşlarımız mesleğin başında çok fazla ekonomik sıkıntı yaşıyorlardı, bürolarını açamıyorlardı ve başka bürolarda çalışmak zorunda kalıyorlardı. Onu ortadan kaldırabilmek için Ulus'ta büyük bir kampüs, Büyükşehir Belediyesi ile Ulus İşhanı'nın 3. katını 7000 metrekarelik bir alanı tahsis ettirdik ve Ulus Avukat Yerleşkesi diye bir projeyi hayata geçirdik. Şimdi orada yüzlerce avukat bürosunu açtılar. Çok cüzi rakamlarla orada mesleğin başında ayakta kalabiliyorlar. Bu işte bizim mesleki dayanışmayı sağlama noktasındaki projelerimizdi. Diğer taraftan özellikle de çok fazla hukuk fakültesi açıldı. Niteliksiz eğitimler nedeniyle ki son HMGS sınavıyla görmüşsünüzdür başarı oranlarını. O gençler o okullara gittiler, hayalleri var, idealleri var ama geldiler. Covid'in de etkisiyle doğru düzgün barolarda da eğitim görmediler. Biz o açığı da kapatmak için son 2-3 senemizde dahil inanılmaz burada gerek AVSA'mızla gerek yine Genç Avukatlar Kurulumuz, staj kurulumuzla çok ciddi eğitimler vererek meslektaşlarımızı bilgisel anlamda da geleceğe hazırladık. Şimdi bir tık daha teknolojik, dijital bir baro yaratma hedefimizin adımlarını, zeminini hazırlamıştık. Şimdi adımlarını atmaya başlayacağız inşallah. Ankara Barosu'nun Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Barolar Birliği ile üçlü ortak şekilde yaptığı bir proje. O binadaki 3 tane 4 tane bloğu 20 yıllığını Ankara Barosu'na tahsis ettirdik. Orada 96 gence ilk etapta ilk büroları dediğimiz kendi fiziki ofislerini noter huzurunda kura çekerek 0-3 yaş dediğimiz meslek kıdemine sahip meslektaşlara noter huzurunda çektiğimiz kura ile 2 yıllığına tahsis ettik. 2 yılı dolanlar mesela bu önümüzdeki Kasım ayında onlar çıkacaklar, yerlerine yeni bir 96 kişi daha. Bir taraftan da paylaşımlı ofis dediğimiz kısımlar oluşturduk. Kütüphanesi olan, kafeteryası olan, eğitim salonları olan, toplantı odaları olan büyük bir alanda şu anda yaklaşık 100'den fazla avukat aynı anda, ki fiziken 300 avukat dahi aynı anda gelip çalışabilecek bir ortamdalar. Böyle bir destek almadık ama Benzerlerinin yapılması, mesela Batı bölgesinde, Ankara Batı Sincan bölgesinde de yapılması için bu tarz projeleri veya yine farklı fonlara yönelik başvurularımız da devam ediyor.
Teşekkürler.
Bugün hatta galiba resmi gazetede yayınlandı. Bazı fakülteler kapatılmış. Türkiye'de çok fazla hukuk fakültesi açıldı. Bunun biraz da bilerek yapıldığını düşünüyorum. Belki eğitim kolaydı vesaire ama şimdi binlerce hukuk fakültesi mezunu ve iş arayan genç var, avukat. Ve çok kötü şartlarda ve ücretlerle çalışmak zorunda bırakılan veya bunun teklif edildiği. Bunun tırnak içerisinde bir taraftan da ahlakla ilgili olduğunu düşünüyorum ama bu mesleğin, biraz önce söylediğiniz ya, tıp ve hukuk iki tane meslek özellik. Çünkü hususi hayata, insanların hayatına dokunan iki meslektir bunlar. Ve bu iki mesleğin özellikle bu ülkede bir tık vasatlaştırılması istendi. Zaten toplumda yer alan çok yanlış bir şey var, klişe. Bunun da sona erdirilmesi lazım. Avukatlara dair, avukatlığın itibarına, işte bu meslek yalancılık mesleği vesaire gibi. Hayır, hiç öyle değil. Tam tersi, herkes ruhsat törenlerinde o ruhsatını alan gençlerin ailelerini de söylüyorum. Bu gençler ruhsatlarını aldılar, avukat oldular. Bu görevlerini yaparlarken artık siz bu anlamda da destek olmalısınız. Toplumda onların yaptığı işe dil uzatan, yaptığı mesleği kötü gösteren söylemlere siz de karşı çıkmalısınız diye. Çünkü görüyorsunuz, herkes başına en ufak bir sıkıntı geldiğinde, karakola düştüğünde, adliyede bir davası olduğunda, temel hak ve özgürlükleriyle ilgili veya sosyal medyada bir tweet attığında dahi artık öngörülebilir bir hukukla karşılaşmıyor. Bu nedenle avukatlar çok önemli. Bugün o hukuksuzluğu yapanlara dair bir gün avukat lazım olacak ve biz orada olacağız söylemeni bu yüzden samimiyetle söylüyoruz. Biz bir gün o hukuksuzlukları yapanların da savunan avukatlar olacağız. Son olarak şunu söyleyebilirim. Bu fakülteler aynen bugünkü karar yayınlandığı gibi hukuk fakültelerinin bazıları HMGS sınav sonuçları da dikkate alınarak ya kapatılmalı veya birleştirilmeli. Özellikle de akademik anlamda yetersiz, profesörü dahi olmayan fakülteler kapatılmalı diye düşünüyorum.
2026 Ekim'de seçim süreciniz var.
Hı hı.
Geriye dönüp baktığınızda gerçekleştiremediğinizi düşündüğünüz bir hedefiniz var mıydı? Ya da çok özür diliyorum, geliştirebileceğinizi düşündüğünüz.
Hiçbir mücadele tam anlamıyla tamamlanmış sayılmaz. Biz de bu makamlardan gelip geçeceğiz ve bazı şeyleri, dedim ya, kurumsal yapı önemlidir.
İleride burada yer alacak meslektaşların, başkanların veya yöneticilerin daha rahat şartlarda çalışması ve mesleğe daha çok hizmet etmesi için adımlar atıyoruz. O yüzden bütün adımlarımız birbirini tamamlıyor. Bizlerin de eksiği vardır. Ama gerçekten bu 3 yıllık süreçte inanılmaz yol kat ettik. Bir de ekonomik anlamda zor bir döneme denk geldik. Barolarımızın ekonomik sorunları da vardı. Ama kurumsal yapıyı, personel politikasını, meslektaşlar arasındaki dayanışmayı müthiş bir şekilde sağladık. Bundan sonraki süreçte özellikle de başlatacağımız dijital dönüşümün devam etmesi gerektiğine ve onun daha ileri bir noktaya taşınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü özellikle yapay zekanın girmesi, yapay zekanın mesleklere etkileri, hukuk mesleklerine etkileri, avukatlığı nasıl dönüştüreceği bence ilham verici de bir durum. Bunu iyi gözlemleyip özellikle de teknolojiyi bu mesleğin içerisine nasıl uyarlayabilirizin çalışmaları yapılmalı. Yapay zeka merkezleri kurulmalı. Bizim Hubistem çatımız altında böyle bir çalışma hazırlıklarımız var. Yani eksiklerimiz belki bunlar diyebilirim.
O zaman sizin için en anlamlı olan çalışmalarınızın başında yapay zeka geliyor diyebiliriz.
Dijital dönüşümle ilgili çalışmalar, evet. Yani biz şu anda o alanda sempozyumlar, paneller düzenliyoruz.
Dijital çalışma.
Meslektaşlarımıza bu anlamda hayatlarını, mesleklerini yapmalarını kolaylaştıracak sürecin adımlarını atıyoruz. Yakın zamanda da hatta bir Baro Dijital diye uygulamamızı, bugün doğum günümüz o vesileyle duyurmuş olayım. Bir test sürümünü, beta sürümünü yayınlayacağız. Avukatların oturduğu yerden, bürodan baroya gelmeden her türlü baroyla olan ilişkisini yürüttüğü, belgelerini alabildiği, kurul merkezlerine başvurularını yaptığı bir süreç başlatıyoruz.
Burada yargı organlarının siyasi etkilerden uzak olduğunu düşünüyor musunuz?
Ankara tabii başkent. Başkent olması sebebiyle daha çok şeyin, siyasetin de buradan şekilleniyor olması nedeniyle biraz daha göz önünde olabilir ama bunun aslında Ankara özelinde değil, tüm yargı sistemi açısından bir sorun olduğunu düşünüyorum. Ve ne yazık ki son dönemde Ankara'dan çok İstanbul'da bunun biraz daha fazla olduğunu, yani orada yaşanan hukuksuzlukların, hak ihlallerinin, yargılama süreçlerine ve savunmaya yönelik kararların, tutuklamaların daha fazla olması sebebiyle orada bu algının, yani yargının sadece bağımsız olması değil, bağımsız da görünmesi algısının orada yaşananlar nedeniyle daha çok zarar gördüğünü düşünüyorum. Hatta Ankara'da bir tık bu anlamda biz daha İyi bir sınav veriyoruz gibi gözüküyor yargı anlamında.
Siyasi içerikli davalarda kamuoyu genellikle bu karar önceden verilmişti ya da daha önce düşünülmüştü, sonradan yürürlüğe konuldu gibi bir yanılgısı oluyor genellikle. Yani bunları sık sık takip ediyoruz, görüyoruz pek çok davada olduğu gibi. Burada mahkemelerin bağımsızlık sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yargı sürecinde sadece adil olmanız yetmiyor. Biraz önce söylediğim gibi gerçekten adil de görünmek zorundasınız. Ve eğer bu ülkedeki insanlar ya bu karar önceden verildi zaten, verilecek zaten, karar bu şekilde oldu veya verilecek kararı bazı basın yayın organlarından, bazı gazetecilerin söylemlerinden öğreniyorsa artık siz orada sadece adaletsizlik diyemezsiniz. Adaletsizliğin ötesinde aynı zamanda adaletin görünürlüğü noktasında bir büyük sıkıntı olduğu anlamına geliyor. Yani yargı bağımsız değil. Yargı bağımsızmış gibi de davranmıyor. Ve yargı kendisi üzerindeki, ben hep söylüyorum, siyasetin yargı üzerinde bir güç kullanmak istemesi söz konusu olabilir. Ama burada yargı yapması gerekeni yapacak. Yani anayasanın kendisine verdiği yetki bağlamında bağımsız, tarafsız bir şekilde yargılama yapıp vicdani kanaatine göre karar verecek. Siz bu algıyı ortadan kaldıran kararlar verdiğiniz zaman ne yazık ki bugün birçok davada gördüğümüz gibi en temel ilkeleri, yargılama ilkelerini ihlal ettiğiniz anlamına gelir ki ne yazık ki yaşıyoruz. Hatta sırf bu yüzden Ankara Barosu'nda sosyal medyasında görürsünüz bir video serisi başlattık. 4 tanesi yayınlandı galiba. Yaşadığımız güncel durumlar üzerinden bir şeyi bilimsel olarak hukuk diliyle ve halkın da anlayacağı şekilde ortaya koyuyoruz ve adına şöyle dedik: hukuksuzluk gündemi. Yani işte gözaltına alınan insanların teşhir edilip fotoğraflarının paylaşması büyük bir hukuksuzluktur. Avukatlarının müvekkilleriyle özdeşleştirilerek yaptıkları görev üzerinden itham edilmesi, gözaltına alınması, tutuklanması büyük bir hukuksuzluktur. Masumiyet karinesinin ihlal edilir derecede başsavcılıkların yaptığı açıklamalardaki kelimeler dahi insanların suçsuzluk, masumiyet karinesini ihlal eden ve Anayasa Mahkemesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına göre tespit edilmiş büyük bir hukuksuzluktur. İşte bunları tarihe de not düşmek adına kayıt altına alıyoruz.
O zaman hazır bu yargının bağımsızlığından konu açılmışken şunu soralım. Biliyorsunuz son dönemlerde muhalifler başta olmak üzere, genellikle böyle adlandırıldığı için böyle söylüyorum. Belediye başkanları, siyasileri bir operasyon süreci devam ediyor biliyorsunuz. Hem Ankara'da yankıları devam ediyor, büyük oranda da İstanbul'da devam ediyor. Bu süreçte gelinen noktada yargının nasıl bir rolü var sizce şu ana kadarki alınan kararlarda?
Ben ek bir şeyle sorunun üzerine bir şey eklemek istiyorum. Bu muhalifler üzerinden denildikten sonra son dönemde medyada artık çok yoğun AK Partili belediyelere üzerinden de AK Partili siyasetçiler üzerinden de çok fazla davalar var ve çıkan sonuçlar da var diye bir şeyler paylaşılmaya başladı son dönemde. Hem bu hem de Ankara'da belediye başkanlığı deyince akla Melih Gökçek geliyor biliyorsunuz. Yani onunla ilgili de çok fazla, hatta bizzat kendi partisinden yapılan açıklamaların da özelinde Ankara'ya dair çok büyük bir dava beklentisi var. Melih Gökçek özelinde bir dava beklentisi vardı. Hem AK Partili belediyelere de davalar var söylemi üzerinden, hem de Melih Gökçek ve Melih Gökçek'in Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde süreç nasıl ilerledi dava anlamında?
Hukukun alisi velisi olmaz. Hukuk herkese aynı ve eşit uygulandığı zaman adaleti sağlayabilirsiniz. Bahsetmiş olduğunuz bu isimler veya partiler üzerinden baktığınız zaman insanlarda yarattığı algıdan da öte gerçeklik şu. Siz hukuku eğip büküyorsunuz ve güçlünün hukuku haline getiriyorsunuz. Yani hukuk aslında ezilenin, zayıfın, adaletsizliğe uğrayanın yanında olması gerekirken güçlünün, gücü kullananın, siyasetçinin yanındaymış gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Verilen kararlar veya yürütülen soruşturmalar tam da bu anlama geliyor. Eğer yıllar önce Mansur Bey göreve geldiğinde hazırlayıp Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdiği eski belediye başkanı ile ilgili soruşturmalar yapılsaydı belki bugün siz bu tartışmaları yaşamıyor olacaktınız. Çünkü hukuk herkese eşit uygulanıyordu. Ama yıllarca bekletilmiş, hiçbir şey yapılmayan, dünya kadar ayyuka çıkmış işte iddiaların, eylemlerin, yolsuzlukların ileri sürüldüğü bir yerde hiçbir şey yapmayıp da burada böyle bir şey vardı, biz bu nedenle soruşturma yaptık dediğinizde insanlar artık buna inanmıyor. Ve siz artık hukuku eğip büküyorsunuz. Hukuku, daha doğrusu hukuktan ziyade yargıyı siyaset üzerinden bir araç haline getiriyorsunuz. Neyin aracı? Sahip olduğunuz makamı korumak, gücü korumak, o ortamı konsolide etmek, seçmeni konsolide etmek, bundan sonraki süreci konsolide etmek, başlatmak istediğiniz anayasa sürecine bir hazırlık yapmak, ondan sonraki seçimlere hazırlık yapmak. Yani siyasetin yargının üzerinden her anlamda elini, kolunu, dilini çekmesi lazım.
Bir de zaten son günlerde bununla birlikte gündemi meşgul eden şöyle bir durum var bağlantılı olan. Davalar neden canlı yayınlanmıyor gibi bir konu. Şimdi bu canlı yayınlanmama meselesi anayasal ve yasal düzeyde bir değişiklik mi gerektiriyor?
Hı hı. Burada şöyle bir şey var. Eğer bunu şeffaflık sağlamak adınaysa, yani bir yayın yapılması, şeffaf yargılamalar, şeffaf açık yapılıyor düşüncesi ise burada anayasal ve yasal düzlemde de diğer hakların da teminat altına alınması gerekiyor. En başta bir yasal değişiklik gerekiyor bunun için.
Onun dışında bir zihniyet değişikliğine de ihtiyaç var. Çünkü burada yargılanan kişinin de hakları var. Masumiyet karinesini ihlal edecek derecede o yayınların içeriğinde nelerin yayınlanıp yayınlanmayacağı, nerelerin kesileceği gibi bir sürü durumla karşılaşırsınız. Bizim sistemimizde evet duruşmaların aleniliği ilkesi vardır ama özellikle de ceza yargılamalarında sanığın hakları da vardır. Ve şu anda siyasetçilerin bunu konuşuyor olması yeterli değil. Çünkü bir taraftan anayasaya göre kimse yargı makamları üzerinde tavsiye, telkinde bulunamazlar. Dolayısıyla şu anda başlayan bir soruşturma süreci var. Henüz davaya dönüşmedi. Yani Ekrem İmamoğlu özelinde soruyorsunuz sanırım. Çünkü onunla ilgili iddia edildi bu süreç. Ama davaların canlı yayınlanması hem yargının bağımsızlığına hem de toplumsal barışa hizmet etmeli. Şunu söylemek istiyorum. Bu sadece evet yasal düzenleme gerektiriyor ama bu yasal düzenlemeyi aynı zamanda bu konuda sanığın iradesi, talebi de gözetilerek ve özellikle de anayasal hakları korunacaksa gündeme getirilmeli. Çok ciddi tartışılması, incelenip sık dokunarak karar verilmesi gereken bir konu.
Yani ters bir tepkiye de neden olabilir aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Bir son olarak 101. yılınızda vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Şöyle, 101 yaş dile kolay, uzun bir zaman gibi geliyor ama biz Cumhuriyet kadar aslında genç bir baroyuz. Ve 101 yıldır aynen Cumhuriyet gibi bir mücadele içerisindeyiz. Ankara Barosu avukatları, Başkent Barosu avukatları olduğunu bilirler ve bu meslek örgütüne kayıt olduklarında hayatlarının aynı zamanda zorluk içerisinde geçeceğini, mücadele içinde geçeceğini ama asla da vazgeçmeyeceklerini bilirler. Biz de Cumhuriyet'ten, Mustafa Kemal Atatürk'ten, onun devrimlerinden, anayasamızın ilk 4 maddesinden, kurucu değerlerimizden ve ulus devlet anlayışımızdan asla vazgeçmeden mücadele etmeye devam edeceğimizi belirtmek isterim.
Döne Bozdemir davası vardı. Ağırlaştırılmış müebbet kararı çıktı. Emsal sayılabilecek bir karar. Bununla ilgili özellikle kadına şiddet yıllardır hiç azalmayan ve maalesef sürekli artan bir süreç. Ankara'da çıkan bu kararın sonrası için bir umut olduğunu düşünüyor musunuz? Ya da bununla ilgili ne söylemek istersiniz bu tarz davalar üzerinde?
Karar belki tek başına umut verici ama kadın mücadelesi ve kadına yönelik şiddet süreci bu anlamda umutlu gitmiyor. Neden? İstanbul Sözleşmesi'nden çıktınız siz. Ülke olarak bir gecede çıktığınız o İstanbul Sözleşmesi'nden sonra bu ülkede öldürülen kadınların, şiddete uğrayan kadınların sayısına bakın. Ki bu sayı tutuluyor. Anıt sayacımız var bir tane. Ama artık kadınları Bir sayıdan ibaret görmeye başlayan, öldürülen kadınlar üzerinden söylem geliştirmekten öte bir şeyler yapmalıyız. Biz Ankara Barosu'nda Gelincik Merkezimiz var. Kadına yönelik şiddetle mücadele eden bir proje. İnanılmaz bir destekle kadınların yanlarında oluyorlar. Ama bu toplumun zaten kadına yönelik bakışında eşitlikçi olmayan kötü bir taraf var. Ben de hep söylüyorum, gittiğim her yerde sürekli etrafımda üst düzey yöneticiliklerde erkek görmekten rahatsızlık duyuyorum. Çok özür dilerim. Ama geçen gün Ankara Hukuk Fakültesi'nin mezuniyet törenindeydim. Hem İngilizce hem normal bölümde bitiren ilk 3 derecedeki 6 kişi de kadındı. Ankara Barosu'nun geçen de aşağıda çok güzel bir tiyatro ekibi var. Sahnede bir oyun sahneye koydular kadına yönelik şiddet üzerinden. Ve ekipteki yetenekli herkes neredeyse kadındı. Yani kadınların bu ülkede de, yani toplumda da politik olarak bu şiddete maruz bırakıldığını çok iyi biliyoruz biz. Ön plana çıkmamaları, çalışma hayatında ön plana çıkmamaları. Çünkü kadınların hak mücadelesi aslında insanlığın hak mücadelesi. Bunu biliyorlar. Ve erkek egemen dil ve toplum buna mücadele ediyor, karşı çıkıyorlar. O yüzden İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönmeliyiz. O yüzden kadına yönelik şiddetle ilgili olarak mesele yılı aile yılı ilan etmek değil. Mesele o ailenin unsurları olan herkesi, kadını, erkeği, çocuğu haklarıyla birlikte insanca ve insan onuruna yakışır şekilde yaşamanızı sağlayacak bir düzeni kurmanız ve devam ettirmeniz. Bunu istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bu kadar basit.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı Sayın Başkan?
Sadece şunu söylemek istiyorum. Ankara Barosu bir meslek örgütünden ibaret değil. Avukatların meslek örgütünden öte bu toplumun sesi, vicdanı ve onlar adına bu ülkenin çocukları, gençleri, kadınları daha iyi şartlarda yaşasın diye mücadele eden bir örgüt. Bu anlamda varlığı için, devamı için vatandaşlarımızın da, halkın da yanımızda olmasını ve avukatların görevlerini daha iyi yapmaları için mücadelemize destek olmalarını istiyoruz.